Merhabalar, ben Nilgun Yetis, dönüşüm koçu. Bugün sizlere korona günlerinde sorularımızla nasıl daha iyi bir geleceği yaratacağımız konusunda konuşmak istiyorum. Gelecek bizim elimizde. Sorularımızla onu yaratabiliriz. Nasıl mı? Nasıl sorusunu pozitif, olumlu bir şekilde sorarak, aktif katılımcı olarak hayatımızın gelişimine, varlığına katkıda bulunarak. Evet, biz her sorumuzda aslında kendi gerçekliğimizin yaratılmasına katkıda bulunuyoruz. Bu nasıl mı oluyor? Eğer negatif bir nasıl sorusu soruyorsak onu deneyimliyoruz. Bakın hayatınıza. Bu bazen çok uzun zaman sonra ortaya çıkabiliyor ve belki siz bu ne zaman başlamıştı unutabiliyor bile olabilirsiniz. Bazen bir soru soruyoruz, bazen birilerini eleştiriyoruz ya da kendimizde bir şeylere hak görüyoruz ya da görmüyoruz. Buna göre hayatımızda farkında olarak ya da olmayarak kararlar veriyoruz. Mesela bir arkadaşımız tatilde bir yere gitti diyelim. İşte sizin de gitmek istediğiniz bir ülke olsun bu. Diyelim Vietnam. Ama siz ailenizden, çevrenizden daha önceki kodlamalarla işte tatile gitmeye para verilmez, e, yurt dışına tatile gidilmez, işte benim tatile gitmeye hakkım yok diyerek belki kendinize bu hakkı vermiyorsunuz. Ve bu noktada arkadaşınızın gitmesine, gittiği yerleri siz de içten içe e, görmek isterken kendinizi bir şekilde bunun olmayacağına ikna ediyorsunuz. Ve belki duygunuzu bile olumsuza yönlendiriyorsunuz. Olmasını isterken olmamazlık, belki de kendinize savunma mekanizmaları ortaya çıkarıyorsunuz. E, diyorsunuz ki işte ben, ben zaten çok meşgul bir insanım. Ben zaten Vietnam gibi gelişmemiş ülkelere gitmem ki. İşte o da zaten parasını hep böyle lüzumsuz şeylere harcıyor gibi eleştirilerde bulunabilirsiniz. Bu bir şekilde sizin kendinizi koruma, buradan çok fazla incinmeden çıkma mekanizmanız olabilir. Ama ya dünya kıtlık içinde değilse, ya onun gördüğü sizin de görebilmeniz için bir ön size gösterilen rüya ise, ya sizin de oralara gitme hakkınız varsa, ya bu hakkı veren ya da vermeyen sizseniz.
Kendinize daha güzel bir gelecek, daha güzel bir hayal, yaşam, hayallerini gerçekleştirmiş bir yaşam oluşturmak istemez misiniz? Sizin de oraları görmeye, o deneyimleri yaşamaya hakkınız varsa eğer, ya ailenizin, çevrenizin, toplumun size kısıtlamalarıyla hareket etmek zorunda değilseniz, ya sorularınızla gerçekten kendi gerçekliğinizi oluşturabiliyorsanız. Hadi deneyelim, görelim şimdi. Nasıl? Nasıl sorusu. Nasıl Vietnam'a gidebilirim? Arkadaşım görmüş. Ben de oraya nasıl kolaylıkla ve güzellikle gider ve keyifli deneyimler yaşayarak geri dönebilirim? Ya da şu an yaşadığınız zorlukla ilgili bu zorluğun derslerini alıp, kolaylıkla derslerini alıp nasıl başarılı olarak bu süreçten çıkabilirim? Nasıl bu süreçten güçlenmiş ve başarılı olarak çıkabilirim? Nasıl kendi gerçekliğimi daha sağlam, daha iyi yere basan, daha farkındalıklı olarak yaratabilirim? Nasıl kendim için güzellikler isteyebilirim? Ve buna engel olan düşüncelerim varsa bunları nasıl temizleyebilirim kolaylıkla? Beni engelleyen düşüncelerim nasıl idrakime gelebilir? Ve ben bunları kolaylıkla dönüştürebilir, dönüştüremediklerimde yardım isteyebilirim. Nasıl kendime koyduğum engellemeleri kaldırabilirim? Mesela şimdi bu korona günlerinde yapabileceğimiz en güzel şey kendimize güzel bir gelecek tasarlamak. Güzel bir gelecek tasarlamak için de bize ilham veren kitapları, kişileri, kitapları okumak, kişileri takip etmek. Burada ben öncelikli olarak size gerçekten bir ders kitabı gibi Joe Dispenza'nın Kendin Olma Alışkanlığını Kır kitabını önereceğim. Çok keyifli bir kitap. Belki ilk başta zorlanabilirsiniz okumakta ama konsantre olur, okumaya karar vererek, e, oturur okursanız çok şeyler alacaksınız. Burada yeni bir kimliği, yeni bir gerçekleş, gerçekliğinizi oldukça bilimsel, oldukça açıklayıcı yollardan anlatıyor ve nasıl sorusunu o da sormanızı istiyor. Önce hayal et, ondan sonra sor. Bu gelecek benim için nasıl mümkün olabilir? O gelecekte ben bu arzu ettiğim kişiyi nasıl kolaylıkla olabilirim? Nasıl rahatlıkla ifade edebilirim?
Ne zorluk yaşıyorsanız şu süreçte kendinize bunu sorun. Bu süreci, bu konuyu nasıl aşabilirim? Bundan öğreneceklerim neler? Kendime verebileceğim hediyeler neler? Daha iyi bir insan olmak için nasıl olmam gerekiyor? Hangi inanç, düşünce, davranış ve duyguda olmam gerekiyor? Bunları sorun. Negatif sorduğunuz her bir soru, hatırlayın ki size negatif bir e, sonuç, negatif bir deneyim getirecek. Ama pozitifi sorar ve bir çocuğun bayramda hediye bekler gibi onun size gelmesini beklerseniz, inanın o arzu ettiğiniz ve hatta arzu ettiğinizden de daha güzeli size gelecek. Ve eğer olmasını istediğiniz bir şey de olmuyorsa bilin ki olmamasına bir sebep vardır. Ya siz tam istemiyorsunuz, ya o sizin için hayırlı değil, ya da çok daha iyi, çok daha iyisi gelecek size. Siz yeter ki inancınızı buna, bunun olacağına, sizin için en iyinin geleceğine olan imanınızı güçlü tutun. Bu noktada da bu korona e, karantinasını yaşadığımız günlerde bu soruları lütfen kendinize e, sormaya devam edin. İlk önce bu bittiğinde e, neler yapmak istiyorsanız ya da bugüne kadar neleri ertelediniz, bunların bir listesini çıkarın. Ve bu listede gerçekten hangilerini deneyimlemezse, deneyimlemek istiyorsanız sizin için olmazsa olmaz olanları e, ön listenin başına alın ve pozitif olarak sorun. Bu deneyimi nasıl yaşarım? Bu deneyimi nasıl güzellikle, keyifle, mutlulukla yaşarım ve yaşadığım için şükran duyarım? Bu kişiyle nasıl keyifli, güzel bir ilişkim olabilir? Bunun için neler mümkün? Neleri farklı yapmalıyım? Hangi bilinç düzeyinde, hangi inançta, düşüncede, davranış ve duyguda olmalıyım? Davranışlarımı nasıl daha yukarıya çıkarabilirim? Duygu frekansımı nasıl daha yukarıya çıkarabilirim? Nasıl bulunduğum şu süreçten daha mutlu, daha keyif alır halde olabilirim? Bulunduğum bu sürecin hediyelerini nasıl görebilirim? Nasıl ilham olabilirim? Bu süreçten nasıl ilham alabilir ve insanlara nasıl ilham olabilirim? Bu soruları sorun. İnanın Gönülden sorup bunları evrene bıraktığınızda evren de size bir eko gibi sorduğunuzun karşılığını verecek. Bilin ki her sorduğunuz cevaplanacak ve siz buna değersiniz. Ve kendinize bu süreçte bu soruları sorarken nerede durduruyorsunuz? Nerede kendinize layık görmüyorsunuz? Nerede vazgeçiyorsunuz? Onları tespit edin ve oturun yazın. Lütfen, burası çok önemli. Kendinize layık görmediğiniz, engellediğiniz konular aslında sizin izin vermedikleriniz. Bunun yerine bu fark ettik, fark ettiğiniz konularla ilgili kendinize şu olumlamaları yazın. Bunu hak ediyorum. O güzel yerleri görmeyi hak ediyorum. O güzel restorana gitmeyi hak ediyorum. Bu güzel ilişkiyi yaşamayı hak ediyorum. İlişkimde doyumlu, mutlu, keyifli olmayı hak ediyorum. Buna hakkım var ve kendime izin veriyorum. Gün be gün, an be an bunları yapın ve her seferinde bilincinizin daha arttığını ve bilincinizin daha artmasını isteyerek, niyet ederek yapın. Bilinçli e, arzularda, niyetlerde bulunmam için neler mümkün diye sorabilirsiniz. Aldığım, yaşadığım anın tadını, keyfini almam için neler mümkün? Bu çok önemli. Şu an e, bu koronavirüsten dolayı e, bir takım hastaların ilk belirtilerinden birisi de tat alma kaybının olduğunu söylüyorlar dok- doktorlar, okuduklarım.